Anneme vereceğim o çiçeği.
Zengin olacağım. O çiçeği satıp zengin olacağım.
Anneme vereceğim. Anneme çiçek aldım. Anneme çiçek aldım.
Paralar, paralar.
Ha, ver onu. Hayır, anneme vereceğim ben.
Ne işin vardı rüyamda köfte?
İyi ama patron, ben o çiçeği anneme hediye etmek istiyorum.
30 bin yıllık çiçek anneye verilir mi köfte? Onu satıp para kazanacağız. Sonra annene istediğin kadar çiçek alabileceksin.
Profesör, cam zaten açık. Ben camdan girip size kapıyı açsam olmaz mı?
Hayır miskin, ben Gayrettin'im. Etkileyici bir giriş yapmak zorundayım. Yaptığım bu fırlatma sistemiyle seni salonun ortasına fırlatınca ikisi de bana hayranlık duyacak. İyi yolculuklar miskin.
Anneciğim!
<laughs> Geç kalmadık değil mi Cızbız? O çiçeği beraber kaçıracağız.
Bunlar kim patron?
Kısa yoldan başarılı olmaya çalışan birileri.
Biz de öyleyiz patron. Merhaba, ben Köfte.
Ben de miskin.
Dolulukla kaybedecek vaktimiz yok.
O.
Bir an önce Rusya'ya doğru yola çıkmalıyız.
Yardımına ihtiyacımız olduğunu da nereden çıkardın?
Şuradan çıkardım cızbızcığım. Bunca zamandır yapmaya çalıştığımız her büyük planda o iki küçük çocuğu karşımızda bulmadık mı? Siz de biz de tek başımıza başarılı olamadık. Bu durumda birlikte çalışmalıyız. Sen çiçeğini alıp zengin olursun, ben de o afacanlarla hesaplaşmış olurum.
Ha, bu plana göre ben anneme çiçek falan veremiyorum.
Haklı olabilir köfte. Şimdilik birlikte çalışalım. Zamanı geldiğinde onlardan da kurtuluruz. O zaman önden buyur Gayrettinciğim.
Hayır hayır, önce sen buyur köfteciğim.
O zaman önce miskin buyursun.
Yo yo, önden cızbız buyursun.
Hadi o zaman.
Çekil, Hayır, önce ben gireceğim.
Önce ben gireceğim. Çekil. Çekil. Hayır, ben dedim.
Çekil dedim.
Çekilir misin lütfen?
Aa!
Çiçeklendirme görevinin birinci aşamasını başarıyla tamamlamışsınız. Hadi şimdi ikinci aşamaya geçelim ve hepsini büyütelim.
Benimkiyle başlayalım Caner. Ben menekşe aldım.
Harika! Ben akşam sefası aldım.
Ben de şey aldım ama.
Bence sahafı çiçeklendirmek harika bir fikir.
Ha? Ha?
Bu çiçeği nereden buldun Mert?
Mehmet amca kitap okurken sivrisinekler onu rahatsız etmesin diye almıştım. Büyüteç formülünü dökmemen gerektiğini söyleyecektim ama beni dinlemediniz ki.
Bu çiçek birazdan ayılacak. Ne yapacağız şimdi?
Rusya'ya gideceksiniz çocuklar. Hemen. Kapı açık. Çabuk olun.
İyi de çantalar hazır değil ki Mehmet amca.
Vaktimiz yok Caner.
Bari şu büyüteç formülünü ver Caner. Geliyoruz Mehmet amca.
Rusya'nın en soğuk bölgesi Sibirya'da bir bitki bulundu. Bu bitki tarih öncesi devirlere ait ama hala yaşıyor. Sincaplar onu buzların altında korunaklı bir yere taşıdıkları için olsa gerek. Bilim adamları bunu fark edince hemen çalışmaya başladılar. O bitki şimdi çok güzel çiçekler açtı. Bu çiçekler bir mevsimlik değil çocuklar. 31.800 senedir canlı olan bir doğa harikası. Gayrettin ve Cızbız da bunu öğrenince ele geçirmek için Rusya'ya doğru yola çıktılar. Dünyanın en yaşlı çiçeğinin yanlış ellerde solmasına izin vermeyelim.
Elinle koymuş gibi buldun Gayrettinciğim.
Yıllar önce burada önemli bir profesörün yardımcılığını yapmıştım. <clears throat> Neyse, geçmişi bırakalım da işimize bakalım. Hadi aşağı iniyoruz.
Ay.
Ay! <laughs>
Ay, oh.
İçeri nasıl gireceğiz Gayrettin? Her yer alarm doludur. Umarım bir plan yapmışsındır. Bizi alelacele çıkardın, plan yapacak vakit bırakmadın.
Plan yaptığım bölümleri de izledik Cızbız. Elbette bir plan yaptım. İşte.
O nedir patron 2?
Bu bir elektromanyetik devir daim akışını engelleyici, elektronları ayrıştırıcı ve protonları kışkışlatıcı bir engelleyici. Çok özel bir şey.
Ne yapacağız bununla?
Müthiş zekam sayesinde engelleri tek tek aşacağız Cızbız.
Ha.
Hadi işe koyulalım.
Durun. O çocuklar birazdan burada olur. Artık planımı uygulama vakti. Şimdi beni çok iyi dinleyin. <laughs>
Bu Gayrettin'in bisikleti. Acele edelim. Dur Mert, burası fazla sakin. Gayrettin bize bir sürpriz hazırlamış olabilir.
Haklısın Yeşim. Dikkatli ilerleyelim. Dur Yeşim.
Ha? Ne oldu?
Koridorun iki tarafına hayalet ip çekmişler. Bizi bununla durdurabileceklerini sandılar ama yanıldılar.
Ha? Mert!
Hoppa. Ay, oo. Oo.
Sen Gayrettin'le Cızbız'ın peşinden git Yeşim. Bunları ben engellerim.
Nasıl olacakmış bakalım o iş? Ağın iplerini asitle eritmeye çalışmak. Güzel. Ama bir sorunun var. Ne kadar çok asit sürersen ipler o kadar çok güçlenir. <laughs>
Bunun farkındayım. Yine de sağ ol.
Profesör Gayrettin'in icadı olan bu ağdan kurtulmanın bir tek yolu var. O da... Tabii ki bunu sana söylemeyeceğim. <laughs>
Burada işimiz bitti. Beni takip et miskin.
Tam arkandayım köfte. Yaşasın, onu yakaladık. Profesör Gayrettin buna bayılacak.
Hadi şu çiçeği al da bir an önce buradan gidelim. Çok az vaktimiz kaldı. Planımın ikinci kısmını uygulamak için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Gel bakalım benim küçük hazinem. Ha? Ha? Yoksa zekice planının ikinci kısmı bu mu? Kapının üzerindeki yazıları değiştirmek.
Bazen en basit planlar en çok işe yarayanları olur cızbız. Tabii nerede kullanacağını bilirsen.
Ah.
Saklan şuraya.
Depo, çıkış. Bu kapıdan çıkmış olmalılar.
<laughs>
Bu da ne? Gayrettin ve Cızbız.
Tuzağa düştün küçük kız. Umarım bu sana bir daha işime burnunu sokmamayı öğretir. Tabii bir daha görüşebilirsek. <laughs>
Hayır!
Bu asidin bir damlası bir taşı bile eritmeye yeter. Ama bu iplerde işe yaramıyor. Eğer asit bu ipleri güçlendiriyorsa o zaman tam aksi bir şey onları eritebilir. Yani baz. Ama yanımda yok ki.
Açılmıyor. Caner, beni duyuyor musun?
Duyuyorum Yeşim.
Laboratuvarın havalandırma sisteminin planlarına ihtiyacım var. Bana çatıya uzanan yolu tarif etmelisin, hem de hemen.
Anlaşıldı Yeşim.
Bir saniye. Biyoloji öğretmenimiz ne demişti?
Evet çocuklar, tükürüğümüz baz özelliği gösteren bir sıvıdır.
Tabii ya, tükürük. Biyolojiyi artık çok seviyorum. Ah. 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 Kaçıyorlar. Ben şimdi size gösteririm. Ah. Evet!
Bu çocuk müthiş icatlarımdan biri olan hayalet ağdan nasıl kurtuldu miskin?
Bilmiyorum efendim. Oysa ağı anlattığınız gibi kurmuştum.
Bu çocuklar sinirimi bozuyor. Hani halletmiştiniz köfte?
Patron, oradan çıkması imkansızdı. Miskin öyle demişti. Hepsi onun yüzünden.
Benim yüzümden mi?
<laughs> Ay! Ay! Ay çatlayacağım.
Ha?
<laughs>
İşbirliği yapsanız bile bizi yenemeyeceğinizi umarım anlamışsınızdır Gayrettin ve Cızbız. İyi iş çıkardın kardeşim.
Hadi şu çiçeği güvenli ellere teslim edelim.
Hepsi senin yüzünden Miskin.
Hepsi senin yüzünden Miskin.
Bugün burada toplanmamızın nedeni 30 bin yıl sonra yeniden filizlenen bu çiçeğin kötü ellere geçip yok olmasını engelleyen ve botanik bahçemizde sergilenmesini sağlayan küçük dostlarımıza teşekkür etmek. Bu cesur gençler sayesinde en yaşlı çiçek hem bulundu hem de çoğaltıldı.
Caner, sen buraya geldin ama Mert'in aldığı çiçek ne durumda?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok naziksiniz.
Merak etme Yeşim. Siz görevdeyken ben ona çok iyi baktım.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sen de bitirdiysen öteki sayfaya geçebiliriz.